Tayfun, gözünü seveyim titiz kullanalım abi. Pisletmeyelim arabayı ya. Burcu kafa açmasın be abi.
Sen merak etme kanka. Çok yaşa abi.
Çok yaşa abi.
Çok yaşa abi.
Çok yaşa abi.
Abi çok yaşa.
Ya Rabbi şükür abi.
Abi çok yaşa.
Çok yaşa abi.
Islak ıslak çıktık ya. Şifayı kapıyoruz tabii.
Bu rahmetli de 15 günlük teneke peyniri gibi kokuyor ya. Koku vurdukça beynimi sulandırdı ya. Allah'ım şu işten bir kurtulsaydık hayırlısıyla ya.
Şahin Bey de kolonya olacaktı. Üstüne biraz döküver, havayı kırar.
Doğru söylüyorsun abi.
Biraz da bana versene kardeş. Eyvallah.
Emrullah abi ister misin?
Sağ ol canım, ben almayayım.
Allah'ım! Allah'ım! Allah'ım yanıyorum!
Kenara çek!
Allah'ım yanıyorum! Allah'ım! Allah'ım!
Arabayı duruyor kenara çek!
Allah'ım! Ulan yanıyorum! Ulan yanıyorum!
Kenara çekin!
Yanıyorum! Yanıyorum abiler! Yanıyorum! Yanıyorum Allah'ım! Abiler!
Vur sırtına vur sırtına!
Allah'ım yanıyorum! Allah'ım! Allah'ım yanıyorum!
Vur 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 sırtına vur sırtına!
Yanıyorum! Yanıyorum! Allah'ım yanıyorum! Ulan yanıyorum lan! Allah'ım! Allah'ım yanıyorum ulan! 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 Yanıyorum! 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 Yanıyorum!
Lan oğlum manyak mısın lan sen ha? Ha? Manyak mısın lan sen? Ne oldu lan?
Kolonya keskin çıktı abi. Ben ne yapayım?
Tayfun çekil. Tövbe yarabbi amma yanlış ha. Beyler gece vakti günaha girdik.
Ya Sabri abi mobese kamerası falan vardır. Allah'ınızı severseniz gidelim abi. Hadi abi. Hadi abiler. Hadi abiler.